Ormancılar geliyor. Oğlum, oğlum, oğlum sallayın oğlum hadi. Oo.
Kaptaşın altı bayır, kaptaşın altı bayır, yanıyor, cayır cayır yanıyor, cayır cayır.
Ben şey yaparım kız.
Oynuyor adam be.
Dur dur.
Ormancı geliyor. Aşağı çek, aşağı çek, ormancılar geliyor.
Nefes alıyor ha.
Kapat.
Diyor ki az bir yoruldum diyor. Başlıyor başlıyor. Başlıyor. Devam ki.
Oğlum döktür oğlum. Bayram sen yine oynayamıyorsun ha. Eskiden çok oynuyordun sen.
Eskiden yaşadık ya.
Hadi salla iyice.
Bak bak yolda sen de bak.
Hadi Bayram.
Ben burada oynuyorum. Ya ben anlamam ki oynuyorum.
Bakalım geç.
Ben anlamam.
Erkek korsun adam. Bayram göbek atamıyor ya.
Engin abi. Şunu ne yapıyorlar?
Nerede?
Yola oynarsa oynarım.
Ben anlamam.
Uşak çok fena abi. Uşak çok fena.
Bak bunun karşısında oyun oynayamayız biz.
Yok abi yok. Döktü be.
Aynı oynayamayız. Aynı oynayamayız. Güzel oynuyor lan.
Akşam bunu Bursa'ya yaptırım YouTube'a.
Aklıma geldi biliyor musun? Erkek görsün. Aklıma geldi biliyor musun? Dur dur. Aklıma bir şey geldi. Hani geçen sene oldu ya. O geldi aklıma. Amına koydum.
Bayram iyi güne salla şunu be. Allah Allah.
Mazottan kelime bu.
Ha, aldır adamı. Adam ne yaptı?
Karşılık ver.
Adam ne yaptı?
Bayram elden gitti.
Baksana Engin ya. Engin. Hadi oğlum ya. Engin. Hadi hadi Engin.
Epey zamandır oynamıyorum ben.
Oğlum oynamıyorum.
Epey zamandır oynamıyorum. Engin kalk be.
Engin. Hadi be. Hadi be.
Aferin lan sana Baki. Aferin lan. Helal olsun.
Gaza geldi. Vallahi verecek.
Sen oyna lan. Lan sen oyna.
Bak Hadi hadi sırasıyla.
Eğer salla var ya adam doğru adam adam. Vallahi 5 dakika kaldı lan. 5 dakika kaldı. Hadi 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 hadi.
Vallahi bilmiyorum lan oynamayı.
Hadi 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 oynayabilen kalksın haydi.
Hadi hadi.
Gel.
Ana.
Haydi.
Allah'ım yarabbim.
Hadi. Oğlum ben oyun oynamasını bilmiyorum bak.
Şu amcanın hoşuna gidiyor.
Hadi. Hadi be. Adam bekliyor. Adam bekliyor. Aynen aynen.
Aynı adam ya.
Sap gibi kaldı ya. Hadi oğlum.
Haydi haydi haydi.
Hadi. Hadi hadi. Hadi. Oo. Bunlar haber yok abi. Allah'ım.
Ben sallayamıyorum işte.
Allah'ım. Ya gene koca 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 hadi bak oluyor ya.
Ne diyorsun ya? Ben de oğlum benim.
Allah'ım yarabbim.
Hadi hadi.
Sen niye beni çekiyorsun? Engin sen adam gibi oynamaya. Sen orası yapıyor.
Ya ne yapalım? Ne bekliyor? Ne olsun istiyor?
Takla ya.
Olmaz.
Ömer abi.
Engin hadi takla ya.
Sen ne peşindesin? Dede yat, dede yat, dede yat.
Sen de.
Yat yat. Hadi lan kalkıyoruz. Kaldırırım valla. Kaldırırım valla.
Bayram abi. İzleyicilerden şapkayı dolaş.
Biraz da
Hadi biraz hafta oynayalım hadi. O zaman niye
Hayır ben kaydım.
Ben durumu attı.
Hı? Ben Buse'ye attıracağım akşam bunu. Gönlü yapabilirsen. Evet.
Babanın şeyleri falan yapıyoruz mesela.
Bu otobüsü alacağım diyor, şoförü de kovacağım diyor. Bir bakıyor, açıyorum, bir kişi izlemiş. Onun gibi öyle yükseldi. Ben kapattım ya, çok kullanıyorum. Ben onu evde buldum ya. Evet. Sen otobüs sahibiydim ben.
100 lira çıkarsan.
Paraya değer vermedik, insana değer verdik.
100 lira çıkarsan.
Seni çekiyor. Akşam bak. <laughs> Akşam seyredersin kendine.
Yarın yine oynayacağız.
Söyle.